Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komik film hatalarını bakacağız. Ee, arkadaşlar e, videonun sonuna doğru altyazı geçmeye başlarım. Ee, bir bilgi daha altyazıyla vereceğim. Ee, isterseniz başlayalım. Biraz hastayım. Ee, yanlış hatalar falan yaparsam arkadaşlar özür dilerim. Ee, başlayalım. Saat halinde göstermeyeceğim size. Direkt böyle göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu birinciyi gösterelim. Evet arkadaşlar, e, burada gördüğünüz gibi bakın Harry Potter e, filminde şu kameramanı görüyorsunuz e, daire içinde. Yani görüyorsunuz. E, diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da bir davetsiz misafirimiz daha var. E, bakın e, hemen şapkanın arkasında şurada daire halinde görüyorsunuz bir davetsiz misafirimiz var. Diğerinde ise arkadaşlar şurada e, bakın Harry Potter dizisinden peruğun altında gerçek saçı gören ama en çok bunu gören gözü tebrik etmek gerekir. Gerçekten de öyle. Bakın şurada. E, bakın şurada. Bakın şöyle göstereyim size daha fazla yakından şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyoruz yani. E, birazcık daha küçültelim. Küçült. Evet. Ve sonuncu arkadaşlar. E, şurada bakın. E, şu gördüğünüz şapka Adidas'tan şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu videomuz bu kadardı. Tam dört tane e, size komik film hatalarını gösterdim arkadaşlar. E, bir diğer e, şeylerimize de arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Eğer bu videodan zevk aldıysanız arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Eee Eğer hala abone olmadıysanız bu videoyu görüp abone olmayı, bunlarla ilgili daha fazla da video gelecek arkadaşlar. Oyun videolarımız da gelecek. Ee, bir diğer videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Likelamayı da unutmayın.